Biz burada yaşıyoruz, birlikte oynuyoruz. Bak biz bize benziyoruz, dostluğumuz sonsuz.
Topsy! Kaçamazsın.
Biz her şey oluruz, hayal edelim yeter. Oyunlar oynuyoruz, eğlence hiç bitmez. Biz burada yaşıyoruz, bizimle oyna hadi. En iyi dostlar burada.
İşte biz.
İşte biz. Topsy.
Ve Tim.
Gelin de dinozor yumurtalarımızı görün.
Hadi. Dinozor yumurtası.
Yumurtalarınızı mutfağa dikkatli taşıyın Topsy ve Tim.
Bugün okulda çok eğlendik. Kağıt ve yapışkanla dinozor yumurtaları yaptık.
Aslında benimki Triceratops yumurtası.
Aa, seninki hala Diplodocus yumurtası mı Tim?
Evet, yumurtadan Diplodocus dinozorus yavrusu çıkacak.
Oo.
Bayan Maypole'ün anlattığı gibi tıpkı yılanlar ve timsahlar gibi.
Oo, hadi mutfağa gelin, masanın üstüne koyun. Hadi bakalım.
Ama yumurtanın sıcak, rahat bir yuvaya ihtiyacı var.
Ah, bugün yumurtalar hakkında çok şey öğrenmişsiniz değil mi? Aferin size. Kim meyve suyu ister?
Ben isterim anne.
Ben getireyim.
Aa, teşekkür ederim Tim. O zaman ben de bulaşıkları yerleştireyim.
Aa, ne kadar büyük bir yumurta.
Teşekkür ederim Tim.
Topsy. Topsy. Bir fikrim var.
Ne?
Gerçek bir yumurtadan yavru çıkarabiliriz.
Hiç sanmıyorum.
Şuna baksana.
Annem yumurtaları marketten alır. Onlardan yavru çıkmaz.
Çünkü dolapta çok soğukta duruyorlar. Brrr. Bu büyük yumurtaya sıcak bir yuva yaparsak yavru çıkabilir.
Hiç sanmıyorum.
Ben bir deneyeceğim. Sonra büyük yumurta için güzel, rahat bir yuva yaptım. Hadi bakalım yumurtacık. Hadi yumurtacık, civciv çıkar. Hadi, hadi. Belki hala yeterince ısınmamıştır. Bildiğim sıcak bir yer var.
Sıcak havalandırmalı dolabımızda yavru çıkarabilirsin. Ben sana bakarım. Topsy. Yumurtam için rahat sıcak bir yuva yaptım.
Tim, kırıldığı zaman içinden gerçek bir tavuk mu çıkacak?
Bilmiyorum.
Belki tavuk olmaz. O çok büyük bir yumurta. <laughs>
Acaba içinden ne çıkacak? Masadan kalkabilir miyim lütfen anne?
Evet, bitirdiysen kalk. Tabağını kaldırmayı unutma lütfen. Aferin sana, teşekkür ederim.
Ah. Al bakalım yumurtacık. Çıktığın zaman yemen için sana güzel bir peynirli sandviç. Acaba ne olacaksın? Belki de bir dinozor yumurtasısın. Vah!
Bakabilir miyim Tim? Aa, çok güzel bir yuva yapmışsın.
Teşekkür ederim. Topsy. Belki bu yumurta bir dinozor yumurtasıdır. Ama bu bir sır.
Yumurtadan çıkınca dinozor yatağımızın altında yaşayabilir Tim.
İkizler, banyo vakti.
Şşt.
Banyodan sonra dişlerimizi fırçaladık.
Doğruca yatağa ikizler, ben masal için hemen geliyorum.
Sonra yine büyük dinozor yumurtamızı kontrol ettik. Hadi Topsy.
Çatlıyor mu?
Henüz değil.
Oo.
Ama bak. Eski bebek telsizimizi bu şekilde yuvaya koyarsak yavru dinozorumuz yumurtadan çıktığı zaman bizim odadan sesini duyabiliriz.
İyi fikir.
Topsy ve Tim yatağa lütfen.
Hadi hadi çabuk.
Hemen yatağa yatıp dinleyelim.
İyi geceler.
İyi geceler anne. İyi geceler.
Yatın bakalım. İyi uykular.
İyi geceler anne. Bir ses duyuyor musun Tim?
Henüz değil.
Ben de dinleyebilir miyim?
Olur peki. Bir şey duyuyor musun Topsy? Yumurta çatlıyor mu?
Hiç ses yok Tim.
Sıra bende artık. Teşekkür ederim.
Dinleyip durduk.
Ama bir şeyi duyamadık.
Sonra sanırım uykuya daldık.
Ta ki...
Aa! Yumurta çatlamış Tim.
Sanırım yavru dinozor yumurtasından çıkmış. Haydi Topsy. Hemen gidip bakalım.
Topsy ve Tim, bu nedir biliyor musunuz?
Evet anne, o bizim dinozor yumurtamız.
Bizim evcil dinozorumuz olacaktı anne.
Ama bunu buzdolabından almışsınız. Bu bir tavuk yumurtası. Bu iş hiç hoşuma gitmedi.
Özür dilerim anne.
Tamam, siz yatağa dönün, ben burayı temizlerim.
Anne, Topsy'ye kızma. Benim fikrimdi ve o çok büyük bir yumurtaydı.
Hayır. Ben de Tim'e yardım ettim. İkimizin fikriydi. Özür dileriz.
Tamam çocuklar, bu gece güzelce uyuyun, bunu sabah konuşuruz.
İyi geceler anne.
Şimdi Topsy ve Tim, buzdolabından aldığınız yumurtaları sıcak yuvaya koysanız da içinden bir şey çıkmaz. Hele hele dinozor hiç çıkmaz.
Güzel. Çünkü evcil hayvan olarak dinozor istediğimi sanmıyorum.
Ben de öyle. Biraz korkutucu olurdu. <laughs>
Yatağımızın altına da sığmazdı.
<laughs> Evet.
O zaman annem dedi ki...
Yeni evimizin de bir evcil dinozora yeteceğini sanmıyorum.
Yeni evimizin de bir evcil dinozora yeteceğini sanmıyorum. Ama daha küçük bir hayvana yeter.
Evcil hayvan istiyoruz anne.
Evet. Dinozordan çok daha küçük olsun ama.
Evet olur. Şimdi iyi geceler harika Topsy ve şahane Tim. İyi uykular.
Anne.
Hı?
Tavşanlar yumurtadan mı çıkar?
Hayır. İyi geceler.
İşte anne. Böyle dedi.
Böyle dedi.
Merhaba.
Merhaba. Hafızanız güçlü müdür?
Bugün neler yaşadığımızı hatırlayabilir misiniz? Topsy ve Tim'in hafıza oyununa hoş geldiniz. Hadi oynayalım. <laughs>
Bugün Tim bir yuva yaptı. Yavru çıkması için yuvanın içine ne koydu hatırlıyor musunuz? Küçük ay tavşanı mıydı?
Yoksa bir yumurta mıydı?
Cevap bulutun arkasında. Bildiniz, cevap yumurtada. Tebrik ederiz.
Çok eğlenceliydi.
Görüşürüz.
Günler boyu oynayabiliriz ve eğlence hiç bitmez. Hadi beraber oynayalım. En iyi arkadaşlar olalım.